Yıl 2019. Özgüvensiz, en arka sıralarda oturan, sürekli derslerinde başarısız olmuş bir öğrenci vardı. Bu öğrenci 9 ve 10. sınıfı zorla geçmiş, okul ortalaması 60 küsürlerde hocalarının verdiği sözlü notlarıyla ancak sınıfları geçebilmişti. Çevresi sürekli onun başaramayacağını söylüyordu. Hatta 10. sınıfta bir gün edebiyat dersinde öğretmeni ona senden adam olmaz, Allah ailene yardım etsin demişti. Bu arkadaşımız ders çalışmaya başladığı dönemler tüm bu yaşadıklarından dolayı ve temelinin olmamasından dolayı ders çalışırken inanılmaz zorlanıyor ve masa başında kitapları defalarca kez fırlatmıştı. Hatta bir gün geometri çalışırken en basit soruları bile çözemediği için kitabı fırlatıp oturup ağlamış. Çünkü beceremiyor. Yıl 2024. Bugün bu arkadaşınız 100'e yakın ekip arkadaşı olan 6 tane şirketi var. Ve bu arkadaşınızın şu an 2 yazılım, bir e-ticaret, bir okul ve bir eğitim şirketi mevcut. Ve şu an iş adamlarına konferanslar veriyor, üniversitelere gidip konferanslar veriyor, Türkiye'nin sayılı liselerinde konferanslar verip insanlara ilham kaynağı oluyor. Bu özgüvensiz, başarısız arkadaşımız Türkiye 24'cüsü olarak üniversiteyi kazandıktan sonra hayatı değişti, adapte oldu ve özgüveni geldikten sonra birçok başarı elde etti. Hatta bununla da yetinmedi. Firmalarını o kadar büyüttü ki Türkiye'nin en büyük e-ticaret fuarlarında, Türkiye'nin en büyük e-ticaret şirketleri hepsi burada. Trendyol gibi firmalarla beraber bu fuarlara şirketiyle beraber katıldı. Tüm bunları yapan kişi bendim. Ve tüm bunlar ben o gün üniversite sınavında Türkiye 24.sü olduğum için mümkün oldu. 24. olduktan sonra özgüvenimi topladım ve bunların hepsini gerçekleştirdim. Bir internet, birkaç kitap ve bir telefonla beraber Türkiye derecesi yapılabileceğine inanıyorum. Çünkü ben bunu başardım. Dershaneye gitmiyor olabilirsin, özel ders almıyor olabilirsin, kolej mezunu değilsindir, kötü bir lise mezunusudur. Hiç önemli değil. Ben bunları başardım ve buna inanıyorum. Bu inancım neticesinde sınava hazırlanıp başardım. Bugün de bu YouTube kanalının var olmasının sebebi senin de başarabileceğine inanıyorum. Yıllar önce lisedeyken tüm bu olumsuzluklar yüzünden intihar etmeyi düşünüyordum. Başarısız bir öğrenci olduğum için asla iyi bir üniversiteye gidemeyeceğimi düşünüyordum. Ve sana samimi bir şey söyleyeyim mi? O dönemler tamamen bitik durumdaydım. Ta ki o günler YouTube'la tanışana kadar. YouTube olmasaydı bugün ben karşında olmazdım. YouTube'daki o rehberlik videolarını çeken öğrenci ve öğretmen arkadaşlar olmasaydı ben karşında olmazdım. YouTube'daki o ders videoları olmasaydı bugün ben var olmayacaktım. Bu başarıları elde edemeyecektim. O yüzden bu kanal var. Bu kanalın amacı ben nasıl başardıysam senin de o yoldan gidip hayallerindeki mesleği yapmak, hayallerindeki üniversiteyi kazanmanı istiyorum. Birilerinin hayatını değiştirmek istiyorum. Çünkü bu platform ve buradaki insanlar benim hayatımı değiştirdi. Biliyorum şu an şunu söylüyor olabilirsin. Ya benim okul puanım düşük, ben kötü bir lisedenim, netlerim düşük, netlerim istediğim seviyede değil, yeterince çalışamıyorum vesaire vesaire gibi birçok bahanen olmuş olabilir. Başaramaman için birçok sebebin olduğunu biliyorum. Bunları unut. Tamamını unut. At çöpe gitsin bu bahaneleri. Okul puanın düşük de olsa, ailen çevren sana inanmasa da, kötü bir lise mezunu da olsan, netlerin düşük de olsa, Motivasyonun olmasa da doğru adımları uygularsan, kendini değiştirebilirsen başarabileceğine inanıyorum. Ve sana başarabileceğini göstereceğim. İlla dershaneye gitmene, özel ders almana gerek yok. Doğru planlamayla, doğru çalışmayla birlikte başaracağımıza inanıyorum. Sana başaramayacaksın diyen o kişiler var ya, bana da diyorlardı. Ve sonra ne oldu biliyor musun? Ben başardıktan sonra yanıma gelip ya zaten belliydi senin başaracağın dediler. Bugün senin için de aynısı olacak ve ben inanıyorum bu YouTube kanalında beraber sınava hazırlanarak beraber bir şekilde başaracağız. Haydi gel beraber başaralım.